Tamam işte dede oldum ben böyle.
Bizimki bize gelir, sen görürsün.
Dede ne yapıyor?
İyiyim evladım, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim.
Bizim neneyi gördün mü, bizim neneyi?
Evet.
Nereye gitmiş?
Burada uzağa.
Nereye?
Uzağa.
Allah Allah. Geçenlerde buradaydı bizim nene.
Evet burada bak.
Allah Allah ya.
Bak.
Bizim tarlaya, elmalara sen mi gittin? Girdin.
Evet ama size...
Senin namussuz seni, senin namussuz seni.
Hayır size getirdim.
Ne getirdin bakayım bana? Hani?
Bak.
Ne var elinde, bomboş elini gösteriyorsun bana.
Elma.
Elma mı?
Evet.
Aa, benim gözler de hiç görmüyor ya.
Al gözlük taktım sana.
Oo, sağ ol, sağ ol. Elmalar olmuş mu köyde?
Evet.
Haberin var mı?
Hı hı.
Gidemiyoruz oralara artık biz ya, yaşlandık ya.
Ben gideyim.
He, bizden de selam söyle gittiğin yerlere.
Tamam.
Bizim köyde çocuklar vardı, onları sen görüyor musun?
Evet.
Allah Allah, nasıl olmuşlar onlar?
Sizin kardeşiniz var mı?
Yok.
Ya.
Öldü bizim kardeşlerimiz hep, biz kaldık bir tek.
Ne?
Yaşlandık biz de, bacaklarımız tutmuyor evladım.
Al size, sana kardeş getirdim küçücük.
Benle dalga mı geçiyorsun lan sen, namussuz?
<laughs>
He? Yaşlı bulduğunda bizi namussuz.
Dede.
Ey!
Bak sana şeker getirdim al.
Oo, ve bakalım gözlerimiz de pek görmüyor ama seçemiyorum. Sen kimin çocuğusun bakayım?
Annemin.
Annen kim senin?
Tuğba.
He, Teke Tuğba mı?
<laughs>
He?
Evet.
Serdar.
He. Küçükken de öyleydi o.
Evet.
Teke gibi bağırırdı.
Evet.
Hala bağırıyor mu?
Evet.
Ay. Anana selam söyle bakayım benden.
Tamam.
Çavuşlardan Ahmet amcanın selamı var dersin. Tamam mı? Tanır beni o.
Tamam. Tamam abi. Aleyküm selam.
Hadi bakayım. Selametle. Yürü bakayım şimdi. Yürü.
Afra, Afra babama da söyleyeyim mi de?
Yürü.
Babama da söyleyeyim mi?
Söyle söyle.
<laughs>
Anne ne yaptın?
Git dedene sataş.
Dede.
Kulağını çek dedin.
Dede.
Hey.
Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Çoban var mı senin?
Var var.
Onları kötü insanlar mı dövüyor?
Ne dövüyorum ya?
Ya şimdi ben suçlu oldum yani.
Çakı çakı veriyorum valla.
Bak burada kötü insan var.
Nerede göremiyorum ben.
Burada.
Şu mu?
Evet.
Ha, gel bakalım sen buraya. Gel gel.
İnecek.
Gel buraya.
Bak burada. Al.
Nerede bu mu?
Hayır. Şu.
Senin namussuz seni. Bana şaka mı yaptırıyorsun sen?
Bu tarih. Bu tarih dedemez yapıyor.
Yayamaz.
Oo. Al bakayım şunu çöpe atıver bakayım.
Tamam. Dede tamam tamam.
Neyse hadi bakalım. Sizin dediğiniz gibi olsun tamam.
Dede.
Hey.
Konuşmaya gelmedik canım, eğlenmeye geldik. Bekarlığa veda gibi düşünün. Haydi yemekler yensin, karınlar doysun.
Al dede ikisi de yaramaz. Dede.
Efendim.
İkisi de yaramaz.
Oo, bunların hepsi yaramazlık mı yapmış burada?
Evet.
Hmm.
Bunu dövmüş.
Kimi?
Bunu senin kardeşini.
Benim kardeşim yok ki. Senin kardeşin bu galiba.
Hayır senin.
Senin kardeşine benziyor. Aynı gözler sen baksana. Ağzı da sana benziyor bunun.
Hayır.
Al götür kardeşine, anana da iyi baksın.
Tamam al anne.
Değil mi?
Al. Verdim.
İyi.
Bak döv bunları al bak. Ver ben döveceğim.
Seni bir dövüverim ben.
Gözleri görmüyor ya Fırat, seni görmez. <laughs>
Gelin. Evde yok.
Televizyona bakarken Hadi.
Annesi, teyzesi dışarı yemeğe gitmişler.
Televizyona bakıyor, görmez o seni. Gözleri görmüyor, yaşlı o. Yaşlı dedi o. <laughs>
Seni gidi seni. Seni.
Böyle yap.
Bana bak Abdullah Bey.
Yukarıda olay çıksın diye bekleyen bir gelinimiz daha var. Bunlar birbirine düşerse bizim evimizin huzuru kaçar.
Bakayım. Bakayım.
Nerede huzur kaldı sanki de.
Çekiyorum.
Daha da kaçar. Onun için ben Nilay'a bizim haberimiz var dedim. Sen de sakın Doğa için bir şey söyleme.
Seni namussuz seni.
Bu da benim teki.
Ne?
Ben iyi değilim zaten.
Bu da benim gibi teki.
Başım ağrıyor, gözümü açamıyorum. Ne olur seslenme.
Dede o deme.
Dede kaldı artık, babaya döndü deden.
Aşkım.
Baba.
Ha.
Bak ne yapayım buraya mı? Buraya mı?
Hmm.
Sen beni böyle bir yukarıya kaldır.
Hadi.
Böyle. Böyle bak şöyle.
Oha.
Oh.
Yere sal, yere sal kendini.